Değerli dostlar, herkese selamlar. Arama motorunda yükselmek isteyenlerin kanalı Backlink Danışmanı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Gemini. Halihazırda mevcut kanalımızda S E O ve yapay zeka videomuzda ChatGPT bir web sitesinin S E O çalışmalarında nasıl kullanabileceğinizi sizlere aktarmıştık. Yine yapay zeka ile içerik oluşturma rehberi videomuz da bu konuyla alakalıydı. Son videomuzda ise Claude ile bir web sitesinin önemli web verileri tarafındaki eksiklikleri veya problemleri nasıl giderebileceğinizi sizlere aktardık. Bu videomuz yaklaşık olarak bin yüzün üzerinde görüntülenme aldı ve bize de çok güzel geri dönüşler oldu. Videomuza gösterdiğiniz ilgi için sizlere teşekkür ederim. Bugünkü videomuzun konusu ise Gemini iki nokta beş Pro. Değerli dostlar, Gemini iki nokta beş Pro birçok otoriteye ve kullanıcıya göre yazılım tarafında, kod tarafında Claude'dan ve ChatGPT'den çok daha iyi işler yapıyor. Birçok kullanıcı artık Gemini iki nokta beş Pro'yu yazılım tarafında kullanıyor. Gemini'yi ben daha çok bir web sitesini oluştururken web sitesinde yer alan ifadelerde kullanıyorum. Bu konuyla da alakalı direkt olarak bir otorite kanıtını sizlere göstermek istiyorum. Anahtar kelimemiz K bir belgesi kiralama. Ee, çok rekabetli bir kelime değil. Yani yüzde on beş, e, SEMrush'a göre herhangi bir backlink rekabeti yok. E, mevcut anahtar kelimenin arama hacmi de çok yüksek değil. iki yüz on. SEMrush'a göre değerli dostlar yapmış olduğumuz web sitesi beşinci sırada gözükmekte. Diğer yandan K bir belgesi kiralama şeklinde Google'da arama yaptığımızda gördüğünüz gibi bizim yapmış olduğumuz web sitesi ikinci sırada gözüküyor. Bu web sitesi işi çok yakın arkadaşım olan Göktuğ'dan geldi. Göktuğ mevcut web sitesinin title'ını, description'ını ve S E O tarafındaki diğer konularını Gemini iki nokta beş Pro ile yaptı. Ben de bu web sitesinde kullanılan görseller, işte web sitesinin altyapısını oluşturma konusunda Göktuğ'a yardımcı oldum. E, mevcut web sitesinde önemli web verilerinden geçebilen bir tema olan Cadence'ı tercih ettik. İlgili web sitesini arkadaşlar birkaç saat içerisinde zaten yayına aldık. Belirttiğim gibi mevcut web sitesinin title'ı, description'ı, yine değerli dostlar burada görmüş olduğunuz H bir H iki etiketleri, bu bölümlerde yer alan metinler, müşteri yorumları ve değerli dostlar blog bölümündeki yazıların hepsi Gemini iki nokta beş Pro ile üretildi. Kendi kelimesinde ilgili web sitesi de ikinci sıradan arama motorunda yerini aldı. Müşterimiz de gayet memnun oldu zaten değerli dostlar. Diğer yandan, e, Gemini bir web sitesinin şu anda göstermiş olduğumuz gibi S E O sürecinde sadece işte title, description veya web sitesini tasarlarken kullanmış olduğunuz metinleri veya işte blog yazılımlarını oluşturmak için kullanılmıyor. Yine bir önceki videomuzda anlatımını yaptığımız önemli web verileri düzeltmeleri veya işte P H P tabanlıysa, yani ilgili web sitesi WordPress değilse yine bu taraftaki değerli dostlar konularda da Gemini iki nokta beş Pro'yu tercih edebilirsiniz. Ama benim şiddetle tavsiyem özellikle blog yazılarında, title description oluşturmada Eğer ilgili web sitesi bir e-ticaret sitesi ise ki e-ticaret müşterilerimde de genellikle değerli dostlar Gemini'yi tercih ediyorum. Ürün title'ı, description oluşturma, ürün açıklaması oluşturma gibi konularda değerli dostlar Gemini iki nokta beş Pro gerçekten müthiş işler yapıyor. Gemini'yi değerli dostlar uygulamalı olarak S E O süreçlerinde nasıl kullanabileceğinizi göstermek gerekirse de şöyle ki Security Headers diye bir e, konu var. Bu konuda mevcut benim kendi kişisel web sitem D skorunu almış. Gemini'ye geliyoruz ve şu şekilde bir ifade yazıyoruz. Security Headers'ta web sitem D skorunu alıyor. A skorunu alıp bu alandaki sorunu giderebilmem adına bana gerekli olan kodunu ilet. Sitem WordPress tabanlı, Plesk ve sekiz nokta bir P H P kullanıyor diye arkadaşlar bir ifade verdik. Şu anda düşünme sürecinde gördüğünüz gibi zaten burada mevcut süreci görebiliyorsunuz. Önerilen H T Access kodları diye bize bir kod verdi. Şu anda kodu yazmaya devam ediyor. Burada değerli dostlar her koda açıklama yazıyor. İşte hangi kodu nasıl kullandığını, neden kullandığını vesaire burada bir takım açıklamalar var. E, şu anda bu işlemi bitirdi. İşlemi bitirdikten sonra yine bize adımlar ve kontroller noktasında da yardımcı oluyor. Yine ek ipuçları konusunda da bize yardımcı oldu. Şu anda vermiş olduğu kodu kopyaladık. Web sitemizin H T Access alanına geldik. Burada ilk giriş kısmına, yani H T Access'ın en ön bölümüne mevcut kodumuzu yapıştırdık değerli dostlar. Şu anda Security Headers'ı check ettiğimiz web siteye geldik. Tekrardan bir scan alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi A skorunu bize verdi. Şu anda yapılan zaten değişiklikler de burada gözüküyor. Sadece Content Security Policy ile alakalı bir sorun var. Onun dışında değerli dostlar görmüş olduğunuz gibi Security Headers alanında bizi geçirecek olan kodları direkt olarak Gemini'ye yazdırdık. Diğer yandan bu kod bazı web sitelerinde, özellikle WordPress tabanlı web sitelerinde sorun oluşturabiliyor. Bir takım alanları bloklayabiliyor. Bu noktada değerli dostlar ben yine de dikkat etmenizi ve web sitenizde bozulan bir alan olup olmadığını kontrol etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve yine değerli dostlar şu anda ilgili web sitesi mobilde, masa üstünde de aynı şekilde önemli web verilerinden geçebiliyor. O yüzden bu web sitesinde herhangi bir aslında düzeltme yapmamıza gerek yok. Fakat şurada print screen alalım. Şu kısmı şöyle. Bu dosyayı kaydedelim. Daha sonra Gemini'ye gelip bu dosyayı içeriye yükleyip e, bu dosyayla alakalı işte kontrolleri yapmasını kendisine söyleyelim. Bu benim web sitemin PageSpeed sonucu. Bu resimdeki alanları kontrol edip bana yapmam gereken konuları Türkçe yaz. Şu anda arkadaşlar e, mevcut görseli analiz ediyor. Görseli analiz ettikten sonra bize bu web sitesinde önemli web verileri tarafından neleri geliştirmemiz gerektiği ile alakalı bize bir sonuç verecek. Şu anda gördüğünüz gibi her e, şeyi, yani mevcut görselde yer alan her hatayı tek tek inceliyor ve bize şöyle bir sonuç yazdı. E, sorun sayfanızdaki en büyük ve en anlamlı içeriğin, yani L C P ile alakalı e, bir konu bu. Çözüm önerilerinde preload yapmamız gerektiğini bize söylemiş. E, T T F P konusunda hosting kalitenizi gözden geçirin, sunucu taraflı ön bellekleme kullanın demiş. Bu konuda mesela bizim e, herhangi bir sorunumuz yok. Yine işte kullanılmış, kullanılmayan C S S azaltma ile alakalı W P Rocket, Perfmatters gibi eklentileri kullanmamız gerektiğini bize tavsiye etmiş. Onun dışında yine kritik C S S'leri satır içi ekleme ile alakalı bize bir tavsiyede bulunmuş. JavaScript erteleme, işte kullanılmayan JavaScript'leri azaltın gibi gibi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi resmi anlayıp bu resimde yer alan sorunlarla alakalı da Gemini bize çok güzel tavsiyeler verebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi işte son olarak da örneğin W P Rocket, LiteSpeed Cache, Perfmatters, Auto Optimize gibi eklentilerden faydalanabilirsiniz demiş. Halihazırda zaten ilgili web sitesi LiteSpeed Cache ve Perfmatters eklentilerinden faydalanıyor. Konuyu toparlamak gerekirse değerli dostlar, Gemini iki nokta beş Pro ile belirttiğim gibi bir web sitesinin title, description, ürün açıklaması, içeriğinde kullanılacak olan ifadeler, işte H bir, H iki, H üç etiketleri, yine web sitesini oluştururken işte kullanıcı yorumları veya hangi alanlarda hangi etiketleri kullanmanız gerektiği gibi konuların yanı sıra yine değerli dostlar yazılım tarafında da Gemini iki nokta beş Pro'yu kesinlikle ve kesinlikle kullanabilirsiniz. Backlink danışmanı olarak değerli dostlar, backlink paketleri ve S E O hizmetleri ile alakalı sorularınızı bize va nokta me slash backlink adresinden sorabilirsiniz. Sipariş öncesi ve sonrasında bizlere ilgili adresten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda aktaracaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımıza görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.